Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mehmet'le birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu kaskı nereden aldım diyorsanız bana hediye bir tane zırh mı ne bir şey mi gelmişti. Onun sayesinde o silindi ama bakın göstereyim. Şunun sayesinde bu geldi arkadaşlar. Hediye olarak herhalde bunu göster geldi. Abi çok şekil olmadı mı sence?
Yani
Hazır mısın? Ben hazırım hadi.
ben de hazırım. Hazır olmanın güzel var.
Dur şöyle.
Dur.
Ben böyle hazırım ya.
Tamam.
Ya arkadaşlar böyle sorabilir. Mehmet ya nerede diye diye sorarsanız ben şu anda Mehmetlerin evindeyim. Nasıl? Değil mi?
Evet.
Ve çok dandik, çok dandik evleri var, değil mi?
Senin, sizin de.
Aha.
Ama anneannenizin evi.
Ne?
Anneannenizin.
Anneannemizin en çok evi büyük. Manyak ev. Bir kaskıma şöyle bakın. Abu! Sanki şey muhafızlar. An Aa, ne haber dostum? İyi misin? Ne nasılsın? İyi misin?
O kim? Kim lan o?
Baksana kasklar aynı, bak bak şimdi bak. C e, kasklar.
E ben de çeviriyorum, böyle çevriliyor. Ha, gözden mi çeviriyorsun?
Ne var ya? Mehmet, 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 Mehmet.
Lan ben de geliyorum yanınıza.
Biz mükemmel kankalı olduk lan. La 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 la. Allah.
Ne? Lan arabanın üstüne gidiyor. <laughs> Selam.
Selamünaleyküm baba baba. Hadi bay bay.
Hadi gel ikimiz gülücük. Çınar takip ediyorum seni arada.
Ben seni takip ediyorum ben. Ben seni takip ediyorum. Hadi neyse sen mi beni? Sen mi takip ediyorsun beni?
Dur. Evet.
Atla.
Lan! Atla.
Atladım. Ben bu ne yapacağım?
Neredesin?
Ben şuraya doğru gidiyorum. Ben kaç numarayım? Ben bir numarayım.
Nerede bir numara?
Bir numaraya numaramı gör.
Neredesin?
Sen kaç numarasın? Oo.
Dört numara.
Sen benden bayağı... Aa sen bana... Sen bana...
Ha buradayım burada.
Sen de bana yakınsın. Bak ben paraşütle iniyorum. Görüyorum. Ben nereye gidiyorum? Olamam. Evin çatısına... Evin çatısına gidecektim. Neyse.
Ay araba. Çınar mega araba buldum.
Aa bu... Ne? Silah buldum. Ben de silah buldum.
Dur evin önüne doğru geliyorum.
Ben de silah aldım ya. Yeni silah aldım ya. Nasıl?
Hadi.
Bekle dur bir dakika, şu silah mermilerini doldurayım. Kaskım gidiyor mu? Aa, kaskım gidiyormuş arkadaşlar diye. Ben bunu şey yapıyorum. Lan! Kalk lan, bunu giy. Lan kaskım nereden gidiyor? Heh, buradan gidiyor.
Çınar hadi.
Geliyorum, bekle bir dakika kız. Geliyorum. Silah bağlanıyorum. Bakın. Lan nereden sıkıyorlar? Ulan nereden sıkıyorsunuz? Ha, bunun mermisi varmış. Ulan ehliyetini ya kasaptan mı aldın ehliyetini?
Evet.
Nasıl? Belli zaten, nasıl böyle şoförcü olamaz yani.
Hazır mısın?
Hayır anlama değil dedi. O senin yapacağın işine var ya. Ya düzgün sür şunu Allah aşkına ya. üç dakikadan beri gelmiyorsun. üç dakika dakika diyorum bak, dakika. Arkadaşlar oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Ne nereye getirdin?
Ma bunun içinde bir sürü eşyalar var.
Nasıl kız?
Lan minigun buldum.
Tamam.
Olmaz, bunları ben aldım. Oh, bomba.
<laughs> Mermi aldı. O bomba mermisini bana verir misin şey? Bana lazım o.
Al.
Hani nerede bakayım? O değil, o değil. Diğeri bakayım. Tamam değil.
Şurada mı?
Yok o değil. Bak şu. O sende var mı?
Bakayım dur bir.
He. Şunun içini arıyorum. Aa, içecek buldum. Aa, aradığım şeyi buldum ben burada. Heh.
Lan çatıya çıktım.
Nasıl? Nasıl kız? Dur bir dakika, ben de ses yapacağım. Bir dakika, ses nereden yapılıyordu kız? Kız nerede? Ses nereden yapılıyordu? Ha dur. Dur. Doğru.
Aha kask buldum. Arabaya geç Çınar, arabaya.
Ay! Vuruldum! Vuruldum! Ulan sen kimsin? Mehmet! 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 Mehmet sakin! Mehmet!
Ananı sikeyim.
Ben gittim.
Mehmet abi.
Abi.
O senin jelibonun değil Mehmet abi.
Aa, arkadaşlar. Gittik ya. Var ya. Arkadaşlar birazcık özür dilerim. Mira geldi yanlışlıkla.
Oğlum sende bazuka var mıydı?
Vardı.
Niye sıkmadın?
Alamadım ki, tam alacaktım, sıkı verdi.
Minel bak bana neler geldi.
E, tam atmayı öğren.
Neler?
Çınar ben nereden atıldığını öğrendim.
Nereden? Aa bak ne geldi bana.
Başka. Oha!
Bu da geldi.
Göster.
Yuh.
Bak bana da onun aynısından geldi.
Nasıl bakayım?
Oradan bak.
Ama gözükmez. Gözükmüyor bak. Oo. Ama Mete, Mehmet'e bundan çıkmadı.
Çınar bak.
Ne?
Sırasıyla seçiyorum bak. Bak ben bu ayakkabıyı mı seçeyim? Bak oradan bak.
Gözükmüyor. Bak kırmızı kırmızı.
Bak.
Ya sen de annenin telefonundan sonra P U B G yükle.
Yok ya. Ben oynayamıyorum.
Bir şey olmaz.
Oynarsın. Oyna.
Biz, biz de Çınar'la, biz de Çınar'la oynayamıyoruz.
Oyna. Üç kişi daha kolay olur.
Ben direkt ölüyorum ama.
Mesela koruyacağım ben, gerekirse sana can bir şey. Enerjin varsa sen bana söyleyeceksin, ben sana can şeyi vereceğim. Tamam.
<laughs>
Öyleyse benim.
Lan
Bu, bu, bu ne lan?
bu bıyıklı abimiz mük. Ne bana bir tane su versene.
Veriyorum.
Bak şu bardak benim.
Aa, o. Hepsini yedim yine, hakkını helal et.
Piç bana bırak.
Hakkınızı helal edin, yedim yani. Misafirim ben. Misafirim ama şey, hepsini yedim.
Hayvan bir misafirsin.
O doğru birazcık, o doğru. Biraz hayvanlık olabilir.
Çınar ya.
Lan! Korkma bir şey yapamaz, maç başlamadı. Tamam al pompalıyı şimdi. Çınar.
Ben burada pusu kuruyorum.
Çınar kaymayı biliyor mu?
Ben biliyorum.
Nasıl?
Bekle bir dakika. Silah bak şöyleydi bak. Bak göstereyim mi bak. Bak böyle. Bak göstereyim mi? Bak şöyle. Bak bak böyle bak.
Aa!
Çınar dikkat et, bizim evin bizim evin bizim evin orada bekliyorlar.
Lan!
Bir Çınar.
Bu da pompalı gibi ateş ediyor ama pompalı değil. Bu daha üstünü pompalıdan. Şuna bak, pompalı gibi ateş ediyor. Ben en iyisi şu silahı bir değiştireyim mi ya? Şöyle şu taramalıyı alayım.
Çınar bak, benim de var.
Aa, nereye gördüm?
Aa, oğlum bizim tablet çok kastırıyor ya.
Oo, tam. Ee, ama onun mermisi çok az.
Açmış neymiş?
Onun mermisi beş olur.
Popom
Gördüm gördüm. Gördüm, pusu kuruyor Mehmet. Pusu kuruyor şurada. Şurada tek atarlı olan pusu kuruyor. Bak bak bak, pusuya bak. Pusu kuruyor orada. Pusu pusu pusu.
Çınar.
Bak şimdi bak.
Çınar.
He.
Kırmızı bir şey yere düşmüş. Ben ayağımı uzatırken bir düştüm, popom acıdı.
Çınar sen bundan alsana, ben de ondan alayım.
Yok yok.
Ne olur be.
Hayır ya.
Çınar. İkisi de tablet zaten Mehmet abi. Değil mi Çınar?
Aynen.
Aa! Vurdu.
C E. <laughs> C. Nasıl hedef alıyor ya?
C E.
Şuna bak, bir de kask. Bak şimdi bak bak, oraya bomba sallayacağım. Dur dur dur, dur şimdi değil. Şimdi olmayacak. Şuraya birazcık yaklaşayım. Bak oraya bomba sallıyorum arkadaşlar.
Oğlum bunlar nasıl çok güzel oynuyorlar.
Bak. Aa! Lan! Lan! Oo. Ee, he, ne oldu ki?
Oğlum ben yumrukla savaşacağım lan.
Allah kaç! Allah Allah Allah!
Çınar ben yumrukla savaşacağım.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Au! Ayıp, ayıp. Vallahi ayıp ya.
Bu da bitti lan.
Her, sen her şeyi dana gibi için bitirdin ya. Dana mısın oğlum lan? Çocuk dana bildiğin ya, dana.
Da.
Ah.
Aa, cips vardı, cips yiyeyim.
Arkadaşlar şimdi bu birazcık şey, aptal, birazcık şey, keriz olduğu için kıskanmayın, biz size de alırız. Arkadaşların yanında da cips yenilmez değil mi yani?
Kayra.
Çınar ben çok güzel bir yere pusu yaptım.
Ben size, ben size istediğiniz yorumlara yazın, ben istediğiniz cipsi alacağım, yorumlara göstereceğim.
Kay.
O cipsler alabilirsiniz. Ulan bizim burası tankımız tank.
Çınar dikkat et. Bomba attım oraya.
Nereye?
Evin çatısındayım.
Ne evin çatısı? Hangi evin çatısı?
Oğlum bu bu.
Bu evin.
Ya mal.
Mal deme arkadaş.
Arkanı dön.
Arkamı... Ay gördüm.
Ya mal. Sen şey yapana kadar çıkma çıkma.
Attım. Çıkmasaymışım iyi. Oğlum kaç kişi lan bunlar? Kaç kişi? Erkeksiniz tek tek gelin. Ben şimdi bak bak pusuya bak pusuya. Ha, bak şimdi bakayım.
Nereye pusun lan?
Oo. Bak buraya pustum. Bak şimdi bak bak. Lan! Lan! Lan dur! Abi tek atar nasıl aldın ya? Ben artık saldırıyorum bak bak. Aklıma plan geldi plan.
Oğlum bence bu çık çık Çınar bu oyundan çık.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla P U B G videoları istiyorsanız videoyu beğenin, like atın ve bildirimleri açın. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.